Doğduk. Bahar cilvesi aramak bizde doğru değildir. İşte bu kadar batan yanlarımız olacak. Bunları peşinen kabul edelim. Birbirimize katlanalım. وَلَقَدْ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ ayet-i kerimesiyle anlatılan hakikatin bizim için de varit olduğuna inanalım. Kasem olsun ki sizin bazınızı bazınızla imtihan ve iptila edeceğiz. Ve size ağır gelen bazı arkadaşlarımızın tavrından dolayı da diyeyim ki, kardeşlerimize karşı tavırları imtihan olan bu arkadaşlarımıza da Allah akıl versin, fazilet versin, dirayet versin, kiyaset versin. Herkesin kaçtığı bir dönemde hizmet boyunduruğunu omuzuna alan ve koşan kahramanlar kahramanı bu arkadaşlara karşı civanmertçe davransınlar. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.